Merhaba arkadaşlar. Biliyorum 2 haftadır video atmıyorum. Sebebi çünkü size çok iyi bir şey hazırladım. Sliter.io'da size hani böyle çok mu sade karakter falan tasarlayamıyorum, tek bunlar var diyenler için. Tabi bilmeyenler de varsa içinizde, içiniz rahat olsun, ben bunları hemen düzeltiyorum. Şimdi bakın, bu kodu durdurarak şey yapabilirsiniz. Bakın 10 tane kod göstereceğim size. 10 tanesinden ya da birkaçını not alabilirsiniz. Elinize kağıt kalem almayı unutmayın. Bakın şimdi 0 3 6 8 9 90 44 90 44, ondan sonra 0 3 8 8. Bakın şimdi arkadaşlar, ben bunu şey yapmadan önce test ettim. Hepsi de işe yarıyor. Bakın bu birinciydi. İkinciyi hemen test ediyoruz. 0 3 5 1 0 3 5 1 6 3 43 0 5 9 1. Bakın. Gördünüz mü? Tabi arkadaşlar bu kodları girdikten sonra tabi ben size şey göstermeden önce hepsini burada direkt çıkıyor zaten. Benim karakterim bu arkadaşlar. Ya şimdi şuradan bir çık. Şimdi üçüncü koda gelelim. 0 0 5 6 6 6 9 7 1 9 6 3. Size ben beğendiklerimi şu anda gösteriyorum. Bakın. Şöyle bakın, kulaklık, taç, tasma, komik surat, kulak, tavşan kulağı falan var. Ama benim kanadım şu. Arkadaşlar ondan sonra bir kod daha göstereceğim. O da benim en sevdiklerimdendir. İşte bu üçünü, dördünü not alın. Şimdi 0 0 6 8 5 2 5 6 3 7 0 9. Arkadaşlar siz benim şeyimin durgun geldiğine bakmayın, birazcık burnum tıkalı. Bakın bir de bu var. İşte böyle arkadaşlar. Bunları şimdi not alıp yani durdurup şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz.
Şimdi kodu gösterirdim de nasıl göstereceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Hepsi de çalışıyor. Ben size şu anda 4'ünü gösterdim. 6 tane daha var da. Onlara vakit yetmez. Şimdi size o kodlarla bakın. Şimdi direkt şuradan şöyle ben girebiliyorum. Böyle bir şey ayarladım kendime. Nasıl ayarlandığını ben de bilmiyorum. Bakın böyle şeyler var da. Sizinle şöyle bir maça girelim. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Tekte. Deneyeceğiz yani. O denemeden göremeyiz değil mi? Yo bak gıcık ya. Hemen de benimkilerle beslenin. Hemen artıklarımla beslenin. Ya abicim gidin kendi yemeğinizi kendiniz yapın ya. Allah Allah. Ya sardım. Woohoo. Görüşürüz adaş. Hom hom hom. Bir de arkadaşlar tek tek birinci oluyormuşum. Oha, adamı bilip bilmeden sardım be. Adam bilmeden sardım. Sarma. Gel buraya. Tabi büyük olunca işler birazcık daha kolaylaşıyor. Bir de arkadaşlar bakın bu süsleme sayesinde karakteriniz hem daha güzel gözüküyor. Bu kodları ben YouTube'dan araştırdım. Tabi siz böyle benimkilerden şey bakıp bir de YouTube'a şöyle yazabilirsiniz. Sliter.io kod hileleri ve Sliter.io en harika kod hileleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum ben şu anda konuşa konuşa. Vallahi çok iyi gittim, ne yalan söyleyeyim. Oo, 7.liğe çıkmışız be arkadaşlar tekte. Woo, çok iyiyiz. Tamam, şimdi 7.liği elimizden düşürmememiz lazım. Düşürürsek yanarız. Aradan geçtim. Ya ben inanıyorum birinci olacağıma. Hani böyle karakteriniz artık güzel, yani durgun falan gözükmeyecek. Çok güzel gözükecek bu taktik sayesinde. YouTube'dan da araştırabilirsiniz. Tabii benim kanalımı da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ya benimkiler çok az izleniyor. Hadi benimkileri de birazcık yukarıya çıkartalım. Bir 10.000 20.000 yapalım. Şaka yapıyorum. Bana 1000'lik yeter. 2000, 1000, 1200. Eminim bunu biraz fazla kişi izler de. Sliter.io kod hileleri. Hom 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 hom. Üçüncüyüz. Oo, birinci mi olacağım? Oha. O yok arkadaşlar, yani birinci olamam değil mi? Tekte bir de tek girişimde. Şaka. Abi üçüncüyüm, şaka. Şaka. Şaka değil ha, gerçek diyorum, üçüncüyüm. Orada ad olmayan benim arkadaşlar. Adı olmayan. Adımı koymadım. Niyeyse unuttum. Havalarda süzüldüğüm için kimse bana dokunamıyor. Uy, çok iyi dedim.
Kanatlarım var ya ondan dedim. Şimdi ben sizi sarma yapacağım arkadaşlar. 2. Arkadaşlar ikinciyim. İkinciyim arkadaşlar. De birinci geçebilir miyim onu bilmiyorum. Şu an birkaç kişi birden sarıyorum ama sarma yapacağım çünkü onları birazdan. Hıhıyt, ev hanımıyım ya. Şaka yapıyorum. Uuu, bayağı bir kişi sardım. Bunlardan bir birincilik elde ederiz büyük ihtimalle. Bakın büyük ihtimalle diyorum. Bayağı bir kişi sardım da hepsi küçücük maşallah. Küçükler küçük. Arkadaşlar bir de ben domuz gribi olmuşum. Ondan dolayı okula gidemiyorum. Bir hafta gitmeyeceğim. Raporluyum. Evdeyim yani, büyük ihtimal daha sık video gelebilir. Çünkü evde fazla ders çalışmayacağım. Dinleneceğim bu hafta biraz. Tek yeni konulara falan çalışacağım. Bir de Mega Aritmetik'e gidiyorum. O sisteme falan gireceğim arkadaşlar. Hadi siz de okulda dikkat edin. Domuz gribine yakalanmayın. Hijyene dikkat edelim. Bakalım KRALEMRE22 ilerliyordu. Birinci olabilecek miydi? Birinci olabilecek miydi? Hadi bakalım. Arkadaşlar ben fazla video göndermememin sebebi hasta olmam. Hani şey yapmayın. Ama ben YouTube kanalımın ismini değiştireceğim arkadaşlar. Kapat şey yapmayacağım. İsmini değiştireceğim. Şey yapacağım. Ne diyecektim biliyor musun? Ay ne yapacaktım? Oyun dünyası ya da oyun krallığı. Bence oyun dünyası daha güzel olur. Oyun artık kanalımın adı oyun dünyası olacak. Arkadaşlar. Hani bir daha beni bulamazsınız. Oyun kral, oyun dünyası yazın bulursunuz. Ben değiştiriyorum. Bunu kuzenime soracağım. O daha iyi bilir değiştiriliyor mu değiştirilmiyor mu diye. O bakar. Değiştirir. Değiştirdim mi zaten video çekerim. Değiştirdim diye. Kanalımın adını. Hop yavaş abim. Abi süratlisin birazcık yavaş ne olur. Uy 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 uy. Hiç be. Tekte birinciliğimizde mi varmış? Tekte birinciliğimiz mi varmış? Gel gel bit kadarsınız. Gelin gelin hepiniz bana göre çok bitsiniz. Şimdi seni de sarmazsam şimdi olmaz değil mi ya? Ayıp olur diğerlerine.
Vay be, birinci olmak da varmış. Ay ölürsem yanarım be arkadaşlar. Bak seni de saracağım mavi de öyle bir dolaşıyorsun ki etrafımda. Hatta onu özel olarak yiyeceğim. Nam nam diye. Havalarda uçuyorum. Benim havalarda uçuyorum videom niyeyse fazla izlenmemiş. İzlenmemiş diyecektim ya, izlenmemiş. Allah Allah Allah. Çarpmamam lazım. Biterim. İkinciyim arkadaşlar. Çok şanslı. Ay. Gidiyordum. Gidemem. Hadi hadi yaparsın sen. Görüşürüz arkadaşlar. Siz şimdi kanadımla ağzınızın ortasına bir çakacağım. Dönmeyi göreceğiniz. Dur şu mavili evdeymiş Allah aşkına. Ona kafayı taktım ya. Etrafındaki de dolaşıp duruyor. Neredesin ya? Gel sen. Gel gel, seni özel olarak yiyeceğim. Sen özel menümsün. Hayır. Oo! Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Kafa kafaya tokuştuk. Ama ne yazık ki ben yendim. Oh yeah. Bir de ne yazık ki diyorum ya. Ya sen hala mı bitmedin bu adam? Bu adam da çok dayanıklı çıktı maşallah var. Diyecektim. Diyecektim bak. Diyecektim. Adam gitti ya. Aha arkadaşlar birinciyi geçeceğim. Şu da bir giderse var ya. Sen de bir öl bak. Of of. Görüşürüz abi. Arkadaşlar benim başka videolarım da vardı da bazıları yüklenmemiş, bir iki üç tanesi. Onları kaldırdım, şimdi onları yüklemeyeceğim. Şimdi olmaz. Yani daha doğrusu silinmiş onlar. Yani yanlış söyledim. Onlar silinmiş arkadaşlar. Onları ben şey yapacağım. Bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar birinciyiz. Arkadaşlar yemin ederim birinciyiz. Oha. Oha birinciyiz. Yemin ederim birinciyiz. Of. Vay be, tek girişimde de birinci olacağım varmış desenize ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsiniz oğlum? Kim sana bulaşmasın oğlum? Siz kimsiniz? Benim adamı bilir misiniz? Benim adam her yerde KRALEMRE22 diye geçer. Arkadaşlar benim bir tane hesabım vardı. Allah öldüm işte ama birinci olduk mu olduk. Rahat mıyız? Rahatız. Şimdi size bir hesabımı göstermek isterim. Çok seversiniz inşallah. Ne diyeyim ya? Öf, geç.
Of, bugün size kodları falan gösterdim inşallah. Not alırsınız. Durdurursunuz yani daha doğrusu. Şimdi size Brawl Stars'ta hesabımı göstereceğim. Bir maça bile girmeyeceğim. Sadece göstereceğim. Şimdi önce kupasına bakın. 4357 kupada ve ben burada bu hesaba 3000'de Leon çıkardım. Lou'yu daha yeni çıkardım, evet. Clarinavs, Buzz, Ash, Lola, Leon, Lou, Clarinavs, Mr. P, Sprout, Byron, Grom, Mortis, Max, Frank, Bibi, Edgar bu hesapta yer alıyor. Çok iyi bir hesap değil mi? Daha 4357 kupada. Neyse arkadaşlar, not almayı unutmayın he. Durdurun, not alırsınız. Hadi görüşürüz.